İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Şimdi 5 elementi anlatacağız. Çünkü Feng Shui'de 5 element çok önemli. 5 elementle bütün hayatımızı dengelemeye başlıyoruz. Simgesel olarak evrendeki her şeyin 5 elementten oluştuğunu söylüyor Çinliler. Normalde bizim bildiğimiz ne vardı? Toprak, hava, su, ateş vardı. Bir de ağaç elementini ekliyor Çinliler. Ağacı da rüzgarla ilişkilendiriyorlar. Çin astrolojisine göre hepimiz bu 5 elementin karışımıyız. Feng Shui açısından sizin için en önemli element doğum yılınıza göre belirlenir. Kişisel elementinizin hangisi olduğunu internetten Çin astrolojisi yazarak öğrenebilirsiniz. Birazdan bir tablo vereceğim, oradan da bakabilirsiniz. Yani Batı astrolojisine göre değil, Çin astrolojisine göre Şubat'ta başlıyor ilkbahar. O yüzden de yılbaşı Şubat ayında başlıyor Çinlilerde.
Aldığın çengelliğin de bunun içinde kalmış.
Ona göre de
Annem çıkarsın babam diyordu. Ah.
Anne sesini.
evet, bir arkadaşımızın yine sesi açık. Kapatabilir miyiz lütfen? Ben buradan bakıyorum ama göremiyorum. Kendisi kapatırsa sevinirim. Gözde Bas arkadaşımız olabilir. Evet. Dedik ki Çin astrolojisine göre arkadaşlar 5 elementten oluşuyoruz. Feng Shui açısından sizin için en önemli element dedik ki doğum yılınız, doğduğunuz yıl ve tarih çok önemli. Ve eğer evliyseniz, işte eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, sevgiliniz varsa elementlerin yan yana gelmesi çok önemli. Bazı kişilerle hiç anlaşamayız, sürekli tartışırız, kavga ederiz. Hani negatif elektrik aldık deriz, anlaşamayız. O yüzden de elementler burada çok önemli. Kişisel elementinizi mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Evinizin dekorunu yapabilmek için, işte bekarlar evlenmek için, Sevgilinizin, arkadaşınızın elementini mutlaka öğrenin. Eğer bir ateşle su yan yanaysa ne olur? Su ateşi söndüreceği için o kişi kendini çok iyi ifade edemez. Biraz sonra onlardan bahsedeceğiz. Dedi ki 5 element ateş, ahşap, toprak, su ve metaldir. Farklı biçimlerde de dizilebilir bunlar. Şöyle bir görsel paylaşalım. Bu bir döngü arkadaşlar. Üretim döngüsü diyoruz. Nasıl bir döngü? Tahta ağaç olarak da geçiyor. Hani temeli ağaç. Tahta, ahşap bazı yerlerde odun diye de tabir edilebiliyor. Biz tahtaya ağaç diyelim. Rengi yeşil. Ağaç ne yapıyor? Yanarak ateşi oluşturuyor, değil mi? Ateşi besliyor. Bu doğal bir döngü. Ateş yanarak kül oluyor ve külden toprak oluşuyor. Toprak ne yapıyor? Metali doğuruyor. Üretim döngüsü, doğum döngüsü diyoruz buna. Metal eriyerek suya dönüşüyor. Yani sıvılaşıyor. Su ise ağacı besleyerek ne yapıyor? Onu büyümesini sağlıyor. Buna üretim döngüsü diyoruz. Yani saat yönünde döndüğünde üretim döngüsü oluyor. Orta ise yin ve yang zaten ne dedik? Zıtların birliği, merkez. Bu döngü tersine döndüğünde yıkıcı döngü diyoruz işte. Şimdi şuradaki görsele baktığımızda evet bu işaretler saat yönünde döndüğünde yapıcı döngü. Ama ortadaki yıldız işaretlerine bakalım. Su ateşi ne yapıyor? Söndürüyor. Ateş metali eritiyor. Metal ağacı kesiyor. Ağaç toprağı tutuyor. Toprak da suyu tutuyor. Yani kontrol ediyor diyelim. Bu kontrol döngüsü. İçerisinde neler var? Organlarımız var. Yani vücudumuzdaki tüm organlar bu elementlerle alakalı. Ağaçla başlıyoruz ya da ahşapla. Çünkü ilkbahar, bütün mevsimler ilkbahar yaz, sonbahar kış diye başlıyor. O yüzden de ağaç döngüsüyle başlayalım. Ağaç, karaciğer, safra kesesi, eklem ve liflerimizi ifade ediyor. Duygu olarak öfke duygusunu ifade ediyor. Element olarak rüzgar, tat olarak ekşi tat, saat olarak da 23 ile 03 arasını ifade ediyor. Yani bu organlarımız aslında 23 ile 03 arasında çalışıyorlar ve kendilerini yeniliyorlar. Ateş elementine baktığımızda rengi kırmızı. Tabii ki ateş dediğimizde nedir? Kalptir, değil mi? İnsanın ateşi kalptir.
Ve kalp ince bağırsak meridyeniyle alakalıdır. Damarlar da bu meridyenle alakalıdır. Sevinç ateş elementiyle ilgilidir. Acı tat ateş elementiyle ilgili. Saat 11 ile 15 arası da yine ateş elementinin en yüksek olduğu saatler oluyor. Dedik ki ateş yanarak kül oluyor ve o da toprağı oluşturuyor. Toprak ise rengi sarı, dalak, mide, kaslar toprak elementini ifade ediyor. Endişe yine toprak elementiyle alakalı. Rutubet yine toprak elementiyle alakalı. Şekerli tat da toprağın tadıdır. Ve 0-7 ile 11 arası da toprak elementinin saatidir. Toprak ne yapıyor? Metali içinde barındırıyor. Metal ise akciğer ve kalın bağırsaklarımızla ilgili. <clears throat> Aynı zamanda ciltle alakalı. Üzüldüğümüzde metal elementi aktive oluyor arkadaşlar. Acı biberli tat <clears throat> yine metalle alakalı. 0,3 ile 0,7 arası da akciğer, kalın bağırsak ve cildimizin yenilendiği saatler oluyor. Gelelim suya. Metal eridiğinde sıvılaştığı için su elementini yaratıyor diyelim. Su böbreklerimizle ve idrar kesesiyle alakalı ve aynı zamanda kemiklerimizle alakalı. Yetersiz su içiyorsanız arkadaşlar ne olur? Kemikleriniz ağrır. Ve aynı zamanda korku elementiyle, duygusuyla alakalı. Korktuğumuz zaman ne olur? Böbrekler hemen idrara çıkma isteği uyandırır. Çünkü sıvıyı dışarı atmak ister. Korku duygusu demek ki böbrekle alakalı. Ve soğuk nedir? Suyun yapısı soğuktur. Tadı ise tuzlu tatlıdır. Saati ise 15 ile 19 arasıdır su elementinin saati. Evet, üretim ve yok oluş döngüsü dedik. Yani saat yönünde döndüğünde üretim döngüsü, saatin tersine döndüğünde ise yok oluş döngüsü oluyor. Eğer üretim döngüsünde her element iki yanındaki elementi besler ve yardım ederse ne oluyor? Her şey yolunda görünüyor. Ahşap yanarak ateşi oluşturuyor. Ateş külleri yaratarak toprağı oluşturuyor. Topraktan metal elde ediyoruz. Metal simgesel olarak eriyor ve suyu oluşturuyor. Su ahşabı besliyor ve büyütüyor. Yok oluş döngüsü ise dedik ki bunun tam tersidir. Ateş metali eritir, metal ahşabı keser. Ahşap toprağın gücünü soğurur. Toprak suyu engeller, su ateşi söndürür.
Evet, bu döngü sürekli böyle devam eder durur. Buradaki ok işaretleri biraz önce de görselde göstermiştim. İçerideki ok işaretleri yok oluş döngüsünü gösteriyor. Dışarıdaki dairesel hareket ise üretim döngüsünü, yaratım döngüsünü oluşturuyor. Diğer bir görselimiz burada da yine aynı şekilde yapıcı döngü saat yönünde dönüyor. Yıkıcı döngü ise birbirini kontrol eden elementler bir araya geldiğinde olumsuzluk diyelim, yani olumsuzluk ortaya çıkıyor.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Diğer bir görselimiz. Evet, burada renkler var. Ağaç elementinden başlıyoruz yine. Ağaç renkleri nedir? Farklı tonda yeşiller, kahverengiler ağaç elementini simgeliyor. Şekil olarak dikdörtgen. İkinci bölümde evimizi nasıl dekore edeceğiz ona göre şekillere tekrar döneceğiz ama burada hepsi bir arada. Ağaç yukarıya doğru olduğu için dikdörtgen temsil ediyor. Dekor olarak bitki, ayna ve süs havuzu kullanabiliyoruz. Yaratıcı elementi su. Çünkü su ağacı beslediği için etkisini arttırıyor. Zıt elementi ise metal. Metali kesinlikle birlikte kullanmıyoruz. Çünkü metal elementi ağacı kestiği için kişisel element olarak eğer siz ağaç elementiyseniz, birlikte yaşadığınız insan da metal elementi ise metal ağacı keseceği için ağaç kendini ifade etmekte zorlanır. Hatta işte olumsuzluklar yaşanır, kavgalar yaşanır, bir türlü anlaşmazlıklar yaşanır. O yüzden de arasına ne koymamız gerekiyor? Üçüncü bir element olan su elementini koymalıyız ki dengelensin. Yani Feng Shui bu çözümlemeler için var aslında. Toprak elementine geldiğimizde ana renklerimiz pastel, sarı, bej, sütlü kahve renkleri. Toprağın şekli ise kare, kare figürler. Dekor olarak mum, taş ve kristal objeler kullanabiliriz. Yaratıcı elementi ateş, etkisini arttırır. Zıt elementi ise ağaç. Yani ağaç elementiyle toprak elementini bir arada kullandığımızda ağaç toprağı emer. Topraktan beslendiği için toprağı tüketir. O yüzden de kişisel elementlerimizde Arkadaşlarımızla, eşimizle, sevgilimizle, çocuğumuzla, patronumuzla bu zıt elementler bir aradaysa bir türlü anlaşamayız. Anlaşabilmek için de ortaya bir ikisini de dengeleyen bir element koymamız gerekiyor. Metal elementine baktığımızda rengi beyaz, gri, gümüş ve bakır renkleri. Şekli yuvarlak. Bir arkadaşımızın yine açık arkadaşlar mikrofonu, onu kapatalım. Metal elementi yuvarlak dedik şekli. Neden? Para metal olduğu için para yuvarlak, bozuk parayı düşünelim. Bütün yuvarlak objeler metali temsil ediyor. Dekor olarak metal foto çerçevesi, fotoğraf çerçevesi kullanabiliriz evimizde. Yaratıcı elementi ise topraktır, etkisini arttırır. Zıt elementi ise ateştir. Birlikte kullanmıyoruz. Çünkü ne dedik? Ateş metali eritir. Dördüncü elementimiz ise su. Suyun renkleri arkadaşlar siyah, koyu lacivert, maviler, koyu maviler ve lacivert, bütün maviler suyu ifade ediyor. Örneğin gece denize veya göle baktığımızda rengi göremeyiz. Karanlık olduğu için siyah görünür, değil mi? Şekli ise dalgalıdır. Dekoru deniz, göl temalı bir tablo olabilir. Yaratıcı elementi metaldir, etkisini arttırır. Zıt elementi ise topraktır. Toprakla suyu birlikte kullandığımızda ne olur? Çamurlaşır, değil mi? Diyelim ki bir kişinin elementi su, birlikte yaşadığı arkadaşı ya da eşi ya da işte patronu ya da iş yerinde çalıştığı arkadaşı da topraksa ne olur? Bunların olumsuz yönleri, negatif yönlerinden bahsediyoruz tabii ki. Çamurlaşır. Ama araya bir metal koyduğumuzda, metal element koyduğumuzda ne oluyor? Bu dengeyi sağlamış oluyoruz. Ateş elementine geldik. Ateş elementinin rengi kırmızı, fuşya, turuncu, parlak sarı. Şekli üçgen. Çünkü ateş yandığında yukarıya doğru olduğu için alevi şekli üçgen. Dekor olarak şömine, mumlar ve sıcak renkler kullanabiliriz. Yaratıcı elementi ağaçtır. Ateşin etkisini arttırır, ateşi besler. Zıt elementi ise sudur. Çünkü su ateşi söndürür. Yine birlikteliklerde evde yaşayan insanların elementlerine baktığımızda eğer anlaşmazlıklar, kavgalar varsa nedir? Kendini ifade edemiyorsa bir kişi, diğeri de ona çok baskınsa, baskı yapıyorsa muhtemelen zıt elementler bir aradadır diyebiliriz arkadaşlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Hocam hani aynı elementlerle birliktelikler daha uygun olur dediniz ya, ateş elementi olan birine uygun olan kişi ne olabilir?
Ateşle ateş olursa ikisi de çok ateşli olur. O yüzden de ne yapıyoruz? Ateşi dengelemek için araya bir ağaç elementi koyuyoruz. Yani dengelemeye çalışıyoruz. Dekorla, şekillerle biraz sonra ikinci bölümde göstereceğim. Hangi objeleri kullanabiliriz, evimizin dekorunu nasıl yapabiliriz, o kişiyle nasıl daha iyi anlaşabiliriz, hangi kıyafetleri giyersek daha uygun olur. Onları ikinci bölümde konuşacağız. İsterseniz biraz ara verelim. Herkes çayını kahvesini bir yenilesin. İkinci bölümde devam edelim, olur mu?
Ben bir şey sorabilir miyim bu arada araya girmeden? Kafama takıldı.
Buyurun.
Şimdi benim evim ilk bölümü anlattığınızda kuzeye bakıyor, denize bakıyor.
Evet.
Haritaya hiç uymuyor. Nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle, onu ikinci bölümde anlatacağım. Evimizin giriş kapısını kuzey olarak kabul ediyoruz. Yani giriş kapımız,
Önümde deniz var. Evim denize bakıyor.
tamam, çok güzel, denize bakması harika zaten. Kapının girişini kuzey olarak kabul ediyoruz. Biraz sonra Bagua haritasında göstereceğim oda oda evimizi nasıl dekore edebiliriz veya dışarıdan evimizin şekli nasıl, şar dediğimiz zararlı oklar var mı, bizi rahatsız eden gürültüler var mı, karanlık mı evimizin içi, izbe köşeleri var mı, uzun koridorlar var mı, hiç kullanmadığımız alanlar var mı, onları nasıl aktive edebiliriz, onları konuşacağız. Ama evin denize bakması çok güzel. Zaten deniz nedir? Su enerjisi olduğu için rüzgar ve su diyoruz Feng Shui'de.
Evet.
Bir nehire bakması evin ön tarafının ya da bir göle bakması harika bir şey. Şanslısınız o zaman.
Ben toprak grubuyum. Eşim su grubu. Eşimi mi değiştireyim?
Batı astrolojisine göre mi, Çin astrolojisine göre mi?
Yani buradaki toprak grubuyla son harita şu anki şeye göre
Şimdi doğum tarihinize göre Çin astrolojisine göre bulacaksınız.
Batı mı oldu? Ruhsal astrolojiye göre mi?
Hayır, hayır. Şöyle yapayım ben. Şunu paylaşayım. Evet. Görebiliyor mu herkes? Bunun bir ekran görüntüsünü alabilirsiniz.
Evet.
Şöyle yapalım. Bunun bir ekran görüntüsünü alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci bölümde herkesin elementine göre ne yapması gerekiyor? Onu bir konuşalım, olur mu?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Herkesi göremiyorum şu anda. Evet, başka sorusu olan var mı?
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Hocam, mutfak ve banyo için bir şey söyleyecek misiniz?
Tabii oda oda söyleyeceğim şimdi ikinci bölümde hani mutfağın nerede olması lazım, tuvalet banyoların nasıl olması gerekiyor, salonun nasıl olması gerekiyor, pencerelerin nasıl olması gerekiyor, bahçemiz varsa nasıl olması gerekiyor, evimiz dublekse, triplekse odaları nasıl ona göre dizayn etmemiz gerekiyor. Onları ikinci bölümde anlatacağım. Şimdi bir ara verelim isterseniz bir 21.30, bir 10-15 dakika ara verelim.
Hocam,
Bir çay kahvenizi alın arkadaşlar.
hocam burada pardon.
Açık kalsın burası da. Buyurun.
Hocam pardon, bu en son paylaştığınız tabloda hani ay ve gün olarak belirtilmiş, yıl olarak değil de yılımız tutuyor ama hani ay ve gün tutmuyor ise doğum tarihine göre nasıl tespit edebileceğiz şeyimizi?
Şimdi şöyle Çin astrolojisi 15 Şubat'ta başlıyor. Mesela burada metale bakalım. Ben 1 Mayıs 1971 doğumluyum. Burada 06.02.1970 yazıyor. Diğerleri yazmıyor. Yani 1970'ten 27 Ocak 1971'e kadar olanlar metal elementi olmuş oluyor.
Evet. Ben mesela 2 Temmuz 74'lüyüm. Hani bunu bir çözemedim.
2 Temmuz 74'lüyseniz 74'ü bulacaksınız burada.
Evet,
Nerede 74?
ağaç grubunda ortada hocam.
Ağaçta. Dur şurayı bir alayım.
23 Ocak 1974 yazıyor.
Evet, 23 Ocak 1974. Sizin doğum tarihiniz neydi?
2 Temmuz 74.
Tamam, Ocak, yani 23 Ocak 1974 ile 11 Şubat 1975'e kadar doğanlar ağaç grubu oluyor.
Ha tamam. Evet, evet şimdi anladım hocam.
Evet, 74 ile 75 arası, hani 23 Ocak ve 11 Şubat arası.
Anladım hocam.
Buradan
2025'e kadar o zaman verilmiş burada değil mi en son?
tabii burada 2023 yazıyor. Ha, 2025 evet, en son ağaçta 2025 var.
En son şeyde ağaçta var. Evet. Ha, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
2025'e kadar, yani bu sene mesela hangi yıldayız? 2022 yılındayız.
1 Şubat 2022'sinde Kaplan ve Su yılına girdik. Çin astrolojisine göre ve 2023'e kadar, yani 22 Ocak 2023'e kadar bu sene Kaplan ve Su yılındayız. Suyla ilgili deneyimler yaşayacağız. Seller olacak, taşkınlar olacak ki bu sene olmaya başladı zaten. Yani bu sene deneyimimiz sularla ilgili olacak. Anlatabildim mi?
İnşallah iyilikle olsun. <chuckles>
İnşallah olumlu olur tabii ki.
Evet.
Çünkü hani yağmurlar, işte karlar eridiğinde su taşkınları oluyor ve su senesi olduğu için belki de önümüzdeki yıllarda hani su kıtlığı olacağı söyleniyor.
Bolluk, bereket. Evet, bu sene maşallah.
Evet, bu sene inşallah bolluk bereket olsun diyelim. Şimdi buradan herkes kendi doğum tarihini ve elementini bulsun.
Evet.
Çünkü ikinci bölümde elementinize göre ev dekorunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Hocam benim elementim neydi bulamadım demeyin. Bu liste açık kalsın. Buradan isterseniz bir ekran görüntüsü alın arkadaşlar.
Hocam
Evdeki...
Aynur hocam ben bulamadım.
yıl yetiyor mu sadece? Hocam bir şey sorabilirim. Ay tutmuyor mesela.
Buyurun.
Yıl sadece o elemente dahil olduğumuzu gösteriyor mu?
Ay tutar, tutmaz olur mu? Yani şöyle düşünün mesela en baştan örnek verelim.
Mesela 1972 15-2-1972 yazıyor su grubunda.
Su grubu evet 1972.
Benimki 23 Mart 23 Mart 1972 benim mesela.
Tamam. Yani 15 Şubat 1972'den sonra doğduğun için seninki 3 Şubat 1973'e kadar olanlar su grubuna giriyor.
Ha.
İkisinin arası yani burada bakın 15 Şubat 1972'den 1973'e kadar olanlar.
Hocam internetten
Canım hocam bir de bana baksak.
Tek tek ay ay yazmıyor. Yani 15 Şubat'ta başladığı için Çin takvimi 15 Şubat 1972'de ne olmuş? Su yılı başlamış. 3 Şubat 1973'e kadar bu ikisinin arasında doğanların hepsi su grubu oluyor.
Hmm, anladım.
Aynur hocam.
Efendim buyurun.
Şimdi yaşım da çıkacak ortaya da sıkıntı değil. <laughs> Ama benim şimdi 19 Mart 1961. Yalnız buraya bakıyorum bir 28 Ocak 60 var, 15 Şubat 61 var.
Evet.
61'in yani 63'e bak, nereye bakmam lazım bilemedim.
Hangisindesiniz? Ağaçta mısınız? Ateşte misiniz?
Metale bakıyorum şu an. Metalde var mesela benim grubum.
Metalde 1900 kaç dediniz hocam?
19 Mart 1961.
61. O zaman 15 Şubat 1961'den sonra olduğu için sizi 6 Şubat 1970'e kadar olanlar ne oluyor?
Hı hı. Hı hı. Öyle mi?
Metal grubu oluyor.
Ha, o bayağı attı.
Evet.
9 Herkes birer yıl atıyor.
Tabii tabii yani 15 Şubat 1961, 6 Şubat 1970'e kadar olanlar su yılında olmuş oluyor.
Ha.
Su grubunda olmuş oluyor.
İnternetten Çin Burcu hesaplama diye girerlerse arkadaşlar
Yok, metal grubu oluyorum.
Evet, Çin astrolojisi diye girerseniz oradan
o şekilde bulabilir. Çin Burcu hesaplama diyerek girerlerse
Tamam.
evet.
çok rahat bulurlar.
Oradan hani buradan bulmak zor olabilir.
Teşekkürler.
Oradan tek tek bulabilirsiniz.
Hocam çok özür dilerim ama 2019'dan 2018'e atlamış toprak grubunda. Bu doğru mu? Burada bir eksiklik mi var acaba?
Başka gruptasınızdır o zaman.
Yok yani 2010, 2009 başka bir yerde yok da ben şimdi kızım için bakıyordum ama 2009 başka bir yerde yok.
Bakalım 2009 nerede dediniz?
Toprakta var. Alttan üçüncü sırada.
Toprak 2009.
Evet, 2018'e atlamış mesela orada.
Tamam, 26 bak 2 Şubat 2008'den 26 Ocak 2009'a kadar olanlar toprak grubu. Siz
Tamam, peki Eylül olan 3 Eylül 2009.
o zaman
2009'dan 2018'e atladığı için diğerlerinde de 2009'u göremedim.
diğer sayfadadır o zaman. Hani
Ha, başka bir sayfa daha mı var?
hayır yani diğer gruptadır.
Yo, diğer gruplara baktım ama hiç başka bir yerde 2009'a rastlayamadım.
Toprak değildir, başka gruptadır. Tamam, 2009'a kadar olan bakın 2 Şubat 2008'den
Tamam, 2009 2010 arası yok.
2010 başka bir gruptadır o zaman. Arayıp bulacağız şöyle
Şurada şurada
Metal.
2010 nerede?
metalde var. Metalde var
Bakın tamam işte metalde bak 14 Şubat 2010 ile 3 Şubat 2011'e kadar olanlar metal.
ama yine 3 Eylül 2009 yine bunların arasına girmiyor. 3 Eylül 2009.
O zaman başka gruptadır. Arayacaksınız şimdi buradan.
Hocam aynı şey benim doğum tarihim için de geçerli.
Evet, yok yani yok, ben baktım hepsine tek tek baktım.
Ben de 2 saattir inceliyorum yok.
Birkaç kere baktım size sormadan önce.
İnternetten, cep telefonundan hemen bir bakın. Çin astrolojisi olarak bir girin.
Tamam.
Oradan doğum tarihinizi girin. Hemen çıkıyor zaten.
Tamam. Tamam, o zaman öyle bakalım.
Hani bunlar genel olarak yazıldığı için belki hani bulmakta zorlanıyor olabilirsiniz.
Hı hı, tamam.
Tamam.
Hocam merhabalar.
Teşekkür ederim.
Evet, rica ederim. Buyurun.
Merhabalar. Ben geç girdim, konuya vakıf olamadım. Ben 21 2
Duyamıyorum sesinizi. Mikrofonunuz kapandı herhalde.
ben alo.
Evet, duyuyorum şimdi.
Heh, merhabalar. Ben geç girdiğim için konuya vakıf olamadım.
Merhaba. Hı hı.
Ben 21 1966 doğumluyum. <clears throat> Bu tarihe göre Bildiğim burçlarda balık burcuyum. Su grubu oluyor. Çin,
Şimdi Batı astrolojisine göre değil, Çin astrolojisine göre bakıyoruz. Hani Batı astrolojisine göre balık burcu olabilirsiniz ama Çin astrolojisine göre farklı bir hayvan var. Mesela kaplan yılı var, yılan yılı var, fare yılı var. Ona göre internetten bir bakın isterseniz Çin astrolojisi diye. Oradan doğum tarihinizi girin arkadaşlar, elementinizi bir öğrenin.
Tamam, teşekkür ederim.
Olur mu?
İyi akşamlar.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.